Archeo olarak biz insanlık tarihini geçmişinden başlayıp geleceğine dair bütün insanlık serüvenini kucaklayan bir konsepte sahibiz. Şu an içinde bulunmuş olduğunuz alan bizim workshop alanımız. Ama bizim asıl iddialı olduğumuz alanlardan biri de kafemiz ve hostelimiz. Hem kafe hem hostel hem de workshop alanı olarak bir fark yaratmaya ve bir hikaye oluşturmaya çalıştık. Öncelikle tekrardan Archeo'ya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyifli bir workshop birlikte geçireceğiz.
İnsanlık tarihine yine damga vurmuş üç olgu üzerine yoğunlaşıyoruz. Aşk, nazar ve bereket tütsüleri sarıyoruz. Burada aşk tütsüsüyle aslında yaratım gücünü açığa çıkartma, bereket tütsüsüyle aslında bir şeyleri ortaya koyma, nazar tütsüsüyle de aslında var ettiğimiz, ortaya koyduğumuz şeyleri artık koruma, daim ettirmeye çalışacağız.